Ama oğlum maşallah kurbanlıkların güzel. Aynen Ramazan kardeş.
Kardeşim mi ben?
Evet. İşte burada daha net bir şekilde göstermeye çalışacağım. Ee, Tertip Kom- Komitesi, Çukurova Belediyesi, Türkiye Geleneksel e, Güreş Federasyonu, Gençlik Spor İl Müdürlüğü, Türkiye Güreş Vakfı Adana Şube Başkanlığı, Çukurova Pehlivanlar Adana e, Güreş Kulübü Derneği, Karaisalı Yörük Türkmen Derneği ve e, Yörük Türkmen Masası Çukurova e, Bölge Başkanlığı olaraktan burada gözüktüğü gibi çok da net değil ama e, yine de belli etmeye çalışıyorum. Evet, şu anda tam belli. Evet, şu şekilde e, Yörük Türkmen Masası da burada gözüküyor. Evet, organizasyon yine e,
Burası benim köyüm. Gelmesem de, gitmesem de, Enver beni tanımasa da bu köy benim köyüm.
evet.
Ee, yaşlanmak ne kadar kötü de gençler de tanımıyor.
Evet.
Benden kaç yaş küçük, on bir on iki yaş daha da fazla daha ya.
İşte e, şu anda on dokuzuncu Salbaş Karakucak Güreşler olarak geçiyor ama bu on dokuz ismine
on beş yirmi yaş farklıdır yani.
Bu adam şaşırtıyor kendini.
e, e, itiraz edilecek muhtemelen. Çünkü Kızıldağ güreşleriyle e, eş zamanlı e, yapıldığını tahmin ediyoruz. Orası beş yüz otuz yedinci ise bu da beş yüz otuz yedinci olması gerekiyor.
Bundan sonra bir Erzurumlu daha çıktı.
Evet. Burada organizasyon e, Orhan Emir, Cengiz Çetinöz, Hasan Basri Daban işte görünüyor.
Bu Erzurum. Muhammed. Ee, o, o da çıktı. O da iki sene aldı. Bir şey olunca şu hastalık ya bir güreş olmadı.
Yörük Türkmen Masası ve Cengiz Çetinöz. Daha Yörük Türkmen Masası olarak çok iyi işler yapacağız zaman içerisinde.
Olmayınca bir sonra oldu. Yok dediler, bitti o. Sıfırdan başlayacak.
Ben